Herkese merhabalar. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın özeti başlıyor. Bu hafta pazartesi gününün özetine bakacak olursak, Cezayir'in Milli Petrol ve Gaz Şirketi Sonatrach ile Türkiye Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi sıvılaştırılmış doğal gaz alım satım sözleşmeleri ve ortaklığı genişletme yolları çerçevesinde uzun vadeli ticari ilişkileri görüştü. Açıklamada Sonatrach'ın 1988 yılından bu yana BOTAŞ'a sıvılaştırılmış gaz tedarik ettiğini hatırlatarak Cezayir'in 2020 yılında Türkiye'ye yıllık 5,4 milyar metreküpe ulaşan miktarda sıvılaştırılmış doğal gaz tedariğine ilişkin sözleşmeyi 2024 yılına kadar uzatma kararı aldığı vurgulandı. İş Bankası'nda kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada iş ortaklığı kurulması amacıyla 50 milyon dolar yatırım yapılacağını belirtti. Açıklamada dijital bankaların faaliyet esasları ve servis modeli bankacılığı yönetmeliği kapsamında Getir Finans Servis Bankası olarak iş ortaklığı kurulması amacıyla düzenleyici otoriteler nezdinde gerçekleştirecek izin başvuruları dahil olmak üzere gerekli tüm işlemlerin yürütülmesi ve bu kapsamda ayrıca Getir Teknolojik Hizmetler Anonim Şirketi'ne 50 milyon Amerikan doları tutarında yatırım yapılması konusunda Genel Müdürlüğümüz yetkilenmiştir ifadeleri kullanıldı. Salı gününe geldiğimizde İsrail ile Hamas arasındaki savaş ve bunun Orta Doğu'daki olası yansımalarına ilişkin endişelerin yatırımcıların son dönemdeki ralliden elde ettikleri kazanç nakde çevirme çabalarını hızlandırılmasıyla Türk hisse senetleri 3 yıldan uzun bir sürenin en büyük aylık düşüşünü yaşadı. BIST 100 endeksi Mayıs ayındaki seçimlerden bu yana %80'den fazla değer kazandırdıktan sonra Ekim ayında %9,9 düşerek Mart 2020'den bu yana en büyük aylık düşüşünü yaşadı. Bu düşüş MSCI gelişmekte olan piyasalar endeksindeki %4'lük düşüşle kıyaslanıyor. BIST 100 endeksinin hem 10 günlük hem de 30 günlük kısa vadeli tarihsel volatilitesi Mayıs ayından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Hazine Finansman Programı 2023 yılı gelişmeleri ve 2024 yılı öngörüleri raporu yayımladı. Hazineden yapılan açıklamaya göre 2024 yılında 1 trilyon 166,3 milyar TL ana para ve 1 trilyon 46,9 milyar TL faiz olmak üzere toplam 2 trilyon 213,2 milyar TL tutarında borç servisi gerçekleştirilmesi, borç servisinin 1 trilyon 565,2 milyar TL'sinin iç borç, 648 milyar TL'sinin ise dış borç servisi olarak yapılması planlandı. Türkiye'nin enerji ithalatı için ödediği tutar Eylül'de geçen yılın aynı ayına göre %36,4 azalarak 5 milyar 629 milyon 555 bin dolar oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı'nca oluşturulan geçici dış ticaret istatistiklerine göre Eylül'de Türkiye'nin toplam ithalatı geçen yılın aynı ayına kıyasla %14,6 azalarak 27 milyar 501 milyon dolar oldu. Fitch'in analizine göre Türkiye'de İslami finansmanın büyüklüğünün Eylül itibariyle 90 milyar doları aşmasının ardından birkaç yıl içinde 100 milyar dolara ulaşması bekleniyor. İslami bankaların varlıklarının 2025'e kadar sektör büyüklüğünün %15'ine ulaşmasının hedeflendiği aktarılarak bu büyümenin hükümetin sektöre verdiği stratejik önemle destekleneceği kaydedildi. Çarşambayla devam ettiğimizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geçen hafta politika faizini beklentiler doğrultusunda 500 baz puan artırarak %35 seviyesine çıkarırken politika metninde kademeli sadeleşmenin devam edeceği sinyali verilmişti. Türkiye'nin CDS'i 13 Ekim'den bu yana ilk kez 400 baz puanın altına inerek 398,5 baz puanda dengelendi. ISO Ekim ayı imalat satın alma yöneticileri endeksini yayımladı. ISO Türkiye İmalat PMI Ekim ayında 48,4 oldu. Önceki veri 49,6 seviyesindeydi. Yavaşlama Eylül'e göre daha belirginleşirken üst üste 4. ay 50 eşik değerin altında kaldı. Yeni siparişlerde yaklaşık bir yılın en sert yavaşlaması yaşanırken istihdam yeniden düşüşe geçti. Enflasyonist baskılar ise hafifledi. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verilerine Ekim ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2022 yılı Ekim ayına göre %55,4 artarak 101.367 adet oldu. Kaydedilen bu rakam Ekim ayları bazında rekor olarak izlendi. Ekim ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %74,1 artarak 82.611 adet olurken hafif ticari araç pazarı %5,5 artarak 18.756 adet oldu. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Ekim ayı ortalama satışına göre %55,7 arttı. Otomobil pazarı 10 yıllık Ekim ayı ortalama satışlara göre 64,9 artış gösterdi. Hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Ekim ayı ortalama satışına göre %25,2 arttı. Perşembeye geldiğimizde BDDK verilerine göre kur korumalı mevduatlar 27 Ekim haftasında 62,3 milyar TL düşüş kaydetti. Bu dönemde kur korumalı mevduatlarda toplam büyüklük 3 trilyona geriledi. Dolar cinsinden bakıldığında ise KKM'de toplam tutar 107 milyar dolar oldu. Veriler son 10 haftada KKM'de 400 milyar TL'yi varan düşüş kaydedildiğini gösterdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, 2023 yıl sonu enflasyon tahminlerini %58'den %65'e çıkardıklarını belirtti. 2024 enflasyon tahmini ise %33'ten %36'ya çıkarıldı. Erkan, enflasyonda düzelme görülene kadar parasal sıkılaşmanın devam edeceğini vurguladı. İş talepte dengelenmeye dair öncü sinyallerin alındığını belirten Erkan, dezenflasyon sürecinin 2024 ikinci yarısı itibariyle başlamasının beklendiğini ifade etti.
Şirketten KAP'a yapılan açıklamada şöyle denildi. 9 Aralık 2022 tarihli özel durum açıklamamız ile bağlı ortaklığımız Alen Alarko Enerji Ticaret Anonim Şirketi'nin mevcut tedarik lisansı kapsamında toplam 1000 megawatt elektrik depolama kapasitesine sahip olacak şekilde 4 ayrı lokasyonda müstakil elektrik depolama tesisi kurulumu için lisans tadil başvurusunda bulunduğu kamuoyu ile paylaşılmıştı. Söz konusu başvurular Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından uygun görülmüş ve tedarik lisansına derç edilmiştir.